Hepinize selamlar arkadaşlar. 1 Ocak 2022 su üstü avımız. Bunu şimdi incitmeden salacağız inşallah. Bismillah. Oğlum sakin. Sakin. Canım. Ben yine Tarzan gibi geldim. Grippers'ız iki maketle. Hadi bakalım. Büyü de gel inşallah. Görüşmek üzere. Haydi bismillah. Arkadaşlar, vicdanınız, limitimiz vicdanımız olsun dedik. Her zamanki gibi ufak balıkları suya iade ettik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Maketimizi de gösterelim. Venom. Fujin. Su oldukça düzgün, yatık ve berrak. Evet Ahmet abicim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rast gelsin.
Uğur'cum.
Yeni bir yıla girdik. İlk balığımızı da saldık.
Saldık, evet, salacağız dedik. Boyutu ne olursa olsun saldık. Mutlu olduk.
Mutlu olduk.
Umarız o da mutlu olmuştur.
Bence mutlu olmuştur.
Herkese rast gelsin. Herkese iyi yıllar, iyi seneler, güzel avlar.
Evet.
Selamlar herkese.
Aleykümselam. Yakışıklı Ahmet abimiz Wtd yapıyor.
Eyvallah.
Biraz Wtd aksiyonu hakkında da bilgi vereyim arkadaşlar. Ahmet ustamızdan. Kamışı sallıyor. Şuradan gösterirsem nasıl salladığını, nasıl bir aksiyon verdiğini. Arkadaşlar şu parmak önemli. Şuradaki duruş. Bakın bu şekilde. Sahtede geliyor yılan gibi maşallah. Teşekkürler Ahmet abi.
Rica ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Unutmayalım. Limitimiz vicdanımız olsun. Saygılar, sevgiler.